Suruç Çengelli Mahalle Muhtarı Ali Sırnacı. Ee, şu anda su işkinin çalışması var. Bizim otuz şenlik mezramızdır. Burası bulunduğumuz yer otuz yıllık bir eski kuyumuz vardı. Suyu içilmez haldeydi. Yeraltı kaynakları kalktığı için yeni kuyuya taşıma yaptık. Su işkini sayesinde temiz suya kavuşacağız inşallah. Allah Mehmet Kasım Gülpınar'dan, belediye başkanımızdan razı olsun.
Sayın Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız ve diğer birimler Herkese teşekkürlerimi sunuyoruz. Özlüce Köyü, Çengelli Köyü arasındaki yapılan asfalttan dolayı çok minnettarız. En sonunda şimdiye kadar bizim bizim tarafta herhangi bir hizmet yapılmamıştı. İlk hizmeti biz görüyoruz. Yapılan hizmetlerden dolayı özellikle teşekkür ediyoruz tüm vatandaş olarak.
Ben e, Suruç Güleç Mahalle Muhtarı Halil Demirsoy. Gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a çok teşekkürlerimi sunarım. Suruç ilçesinde gerek e, kırsalda emekleri çoktur. Daha önce bu yolumuz çukuruydu, hepsi berbattı. Şimdi çok güzel, yani sıcak asfalt yapıldı köyümüze, grup yoluna. Bu bağlantı yollara da bu sathi kaplama asfalt yapılıyor. Kendisine teşekkür ederim.
Gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanı olmasaydı bu yollarımız hem Suruç mahalleleri, ana caddeleri hem bizim köy yolları olmazdı. Buradan teşekkürlerimizi soruyoruz. Çalışmalarından dolayı başarılarımızı soruyoruz.